Da evden kaçıyor. Caddede, sokakta, orada, burada e, yatıyorlar. E, hem kendilerini perişan ediyorlar, hem toplumu, hem anne babalarını. Sebep anne babaların yanlış işleri. Efendimiz diyor ki وَعِفُّوا اِذَا عَفَّكُمُ اللّٰهُ. Siz iffetli olun bu konuda, iffetli davranın ki Allah Celle Celaluhu da sizi iffetli kılsın. Yani sizi başkasına muhtaç etmesin. وَعَلَيْكُمْ مِنَ الْمَطَاعِمِ مَا طَابَ مِنْهَا. Size temiz olan yiyecekler yakışır, yaraşır. Kesinlikle çocukların yapamayacağı işlerden kazandıklarıyla geçinmeyin. Yoksa o kazancın şüpheli oluşu e, açık ve net olur diye burada e, çocuklara meslek öğretirken bazı hususlara dikkat etmemiz gerektiğinin altı çiziliyor. Diğer rivayette Ebi Rimtheme anlatıyor. Diyor ki Eteytun Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ve ma'i ibnun li, ben diyor benimle çocuğum olduğu halde Efendimiz'e geldim. Fekale ibnuke hâzâ, bu senin oğlun mu dedi diyor Efendimiz bana. Kultu na'am eşhedü bihi, şahitlik ederim ki o benim oğlumdur dedim diyor. Bunun üzerine Efendimiz dedi ki la yecni aleyke ve la tecni aleyhi. Sen onu günaha sürüklemezsen o seni günaha sürüklemez dedi. Burada anne babalarının çocuklarını günahtan korumaları gerektiği hususu. Nitekim Tabarani'nin rivayetinde siz isterseniz çocuklarınızı haramdan, günahtan alıkoyarsınız şeklinde ifade de bunun en güzel örneklerini teşkil ediyor. Ee, çocukları yapamayacakları işe zorlamak suretiyle, hatta başka bir rivayette de kız çocuklarıyla ilgili e, Hazreti Osman'ın veciz bir sözü var. Onları para kazanmaya zorlamayın, yoksa e, zina yaparlar diye kadınların e, yine küçüklükten onlardan istenen haksız taleplerin karşılığında işte günümüzde e, hayat kadını diye tarif ettikleri yanlış işle kazancını, iaşesini temin etmeye çalışan ortalık malı bir sürü e, kadının türediği hep anne babaların yanlış tutumlarından meydana gelen bir sonuç olarak görmek mümkün. Hulasa kendimiz, çoluk çocuğumuz geçimlerini Her Müslüman helal dairesi içerisinde kendisine yakışır bir şekilde kız çocukları kendilerine ait bir meslek, erkek çocukları kendilerine ait bir meslek sahibi olmaları, onlara din, diyanet öğretir gibi bu işi de öğretmemiz gerektiği hususu e, o şu ana kadar okuduğumuz ayet ve hadislerden ortaya çıkan temel husustur. E, tarihte mesela mezhep imamlarına bakın, her birinin kendi iaşesi için e, ayrıca bir iş yaptığı, bir uğraş verdiği. Yani bu bu şekilde olursa, hani adam diyor ya benim kimseye eyvallahım yok, dini doğru anlatır, dini doğru söyler. Ama din anlatan, vaaz eden, nasihat eden insanlar bu işi bir geçim kaynağı şekline dönüştürürlerse o zaman meseleyi bütün vuzuhatıyla söyleme cesaretini de kaybederler. Onların kaybettiği aslında bizim kaybettiğimiz olacak. Meseleye bir de bu yönden baktığımızda mutlaka çocuklarımıza dinimizi öğrettiğimiz gibi onlara kabiliyetleri ölçüsünde bir meslek de öğretmemiz gerekiyor. Cenab-ı Hak cümlemize şuur ihsan eylesin. Subhaneke Allahumma ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etûbü ileyk. Subhaneke Allahumma ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etûbü ileyk. Subhaneke Allahumma ve bihamdik eşhedü en la ilahe illa ent estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Estağfirullah.